Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Before Exit Gas Station adlı oyunu oynayacağız. Oyun bir gaz istasyonunda 7 gün, bir hafta gece kapanış çalışması yaparak oynanan bir oyun. Bir patronumuz var. Bu patronumuz her şeyin mükemmel olmasını isteyen bir cimri.
I hope the strange lady doesn't come today.
Kapanışın mükemmel olması lazım. Bunun için kapanışta bir dükkan ne yapıyorsa normalde bizim de onu yapmamız lazım. Her şeyin yerli yerinde ve düzgün olması lazım. Ablacığım, der misin? Teşekkürler. Sarhoş ablamızı yolladık. Mesela lambaların kapalı olması lazım. Tuvaletlerin neredeyim? İçeri. Kapının arkasına kalmışım. Tuvaletlerin temiz olması lazım. Evet, tuvalet temizleme simülatörünü de yaptığımıza göre. Tuvalet kapağı kapalı olacak. Tamam. Bu tuvalet bitti. Hemen temizmiş zaten. Bunlar bitti. Mopumuzu alalım. Bir mop temizlik yapalım. Sadece dükkan içi değil, dükkanın dışı da temiz olması lazım. Bakalım var mı başka? Ya ablacığım. Ablacığım. Der misin ablacığım? Hadi ablacığım. Ablacığım hadi. Hadi güzel ablacığım. Oraya değil bak. Hadi. Manyak etti kendini ya. Ne, çöpün içine mi gireceksin? Hadi ya. Ne bu? Çöp herhalde. Aha gidiyor. Güzel. Güle güle yine bekleriz. Abla sarhoş değil miydi? Araba sürüyor ya. Neyse. Bu bizim değil. Trafik polisiymiş. Mopla işimiz bitti. Muslukları kontrol ediyoruz. Sıkıntı yok. Çöpü kontrol ediyoruz. Çöpte poşet var. Tamam. Lambayı kapattık. Tuvalette işimiz bitti mesela. Tamamdır. Şimdi garajımız var. Garajımızın kapağı kapalı. Jeneratör çalışmıyor.
Burada kirli bir şey var mı? Yok. Kapakların hepsi kapalı olması lazım. Tamam. Kapakların içinde çöp var mı falan diye kontrol ettim. Burası temiz. İçinde poşet var. Burası da aynı şekilde kontrol ettik tüm kapakları. Buranın lambasını kapattık ve çıktık. Tamamdır. Şimdi tamam, tuvalet kağıdıyla işimiz yoktu. Çöp toplayacağız. <clears throat> Arkada kırmızı bir şey var ama oraya bakarız birazdan. Ha, bunlar şey. Tamam, şimdi anladım. Bunlar çöp değil zaten. Tamam. Hepsini toplayınca kaldırabiliyor olacağız herhalde. Bu çöp temiz mi? Temiz. Bu da çöp herhalde diye tahmin ediyorum. Aynen. Bunu alamadım. Tamam. Şimdi arkaya doğru bir bakacağım. Bu ne bilmiyorum. Bu ne? Kasanın bizle alakası yoktur diye tahmin ediyorum ama. Tamam. Ama bak burada bira varmış. Koyamıyorum. Niye burada varmış bir tane. Kaç tane kaldı? 1, 2. Şurada var. Aa, mop lazım. Diğeri de şurada. Tamam. Peki alabiliyor muyuz? Hayır. Okey. Buz şeyini kontrol edelim. Buz var. Sıkıntı yok. Burasıyla da bir işimiz yok. Tamam, lambaları dışarıda kapatabiliriz. Bir tek şurayı sileceğiz. Mopla orayı silelim. Aa, cam açık bak mesela, onu gördüğümüz iyi oldu. <clears throat> Dükkanın camları açık kalmış.
Tamam. Dışarının lambasını kapattık. Burası kapalı mı? Kapalıymış. İçerinin lambasını kapattık. İçerinin lambasını kapatınca şarkı bitiyor. Çok iyi. Şimdi yolun ışıkları açık sadece değil mi? Aynen. Burada niye ışık açık? Herhalde biz gideceğiz diye açık o. Şunu alabiliyoruz mu içeri? Bunu içeri alamıyoruz. Ve bu şey mi? Ha, geri dönüşümmüş zaten o. O yüzden kapının önünde. Okey. İçerisi tamam. Bunu da kapattık. Başka şurayı kapatalım. Tam çıkış yapabiliriz herhalde değil mi? Unuttuğumuz bir şey yok. Şimdi bize sadece bir küçük şeyi kaçırmışız. Öyle söylüyor. Ve ilk uyarı diyor. Niye kapat? Dükkanın kapalı şeyini değil şey yapmamışız. Günü tekrarla. Günü tekrarlamak zorundayız mesela. Bu oyunda da böyle bir şey var. 7 gün var. 7 günün de mükemmel olması lazım geçmek için. Evet, şimdi oyunu öğrenmiş olduk.
Zero customers at this time. Zero except that stubborn lady.
Ablacığım hadi ya. Yorma bizi. İşimiz gücümüz var, bir de seninle uğraşıyoruz. Bunları sen atıyorsun değil mi hep? Hadi. Acaba dünkünün aynısı mı? Şimdilik dünkünün aynı gibi gözüküyor ama bakacağız. Ve bir iki tane alamıyoruz elimize. O kötü. Aklımızdayken şunu ters çevirelim. Şimdilik dünün birebir aynısı. Evet. Ama dünün birebir aynısıymış gibi oynamayacağız tabii biz. Bak mesela burada yok. Tamam. Bu oldu mesela. Şimdi yerde çöp var mı ona bakacağız. Gidip bir abla nerede? Ablayı da kovalayalım. Çünkü daha çok işimiz var ablayla. Birkaç kez daha o şey yapar.
Nerede abla? Heh, burada. Ablacığım hadi. Hadi kapattık. Nesin sen benim hayranım mısın ya? Gidiyor musun? Oh be. Buzlar tamam. Şu çöpü de alalım. Şimdi elimize mop alalım. Ama öncesinde tuvaletler temiz mi? Değil. Bu da değişik bir mini oyun gibi olmuş. Çevirmemiz falan gerekiyor. Tuvalet kapağını kapattık. Tamam. Bu temiz mi? Bu temiz. Herhangi bir sorun yok. Mopumuzu aldık. Şimdi dükkan içerisine bakıyoruz. Moplanacak bir şey var mı? Yok. Hemen kapıya. Bu bir. Bu iki. Alakasız yerlerde falan çıkıyor. Burada çöp poşeti var mı bu arada? Var. Moplanacak başka burası var. Tamam. Burası ile işimiz bitti. Sular da kapalı. Kapısını kapatabiliriz. Çöp poşeti var mı? Var. Bunda çöp poşeti var mı? Var. Jeneratör kapalı falan filan. Lambasını kapatabiliriz. Tamam, şimdi camı kapattık. Camı kapattık. Dışarının lambasını kapattık. Bu cam da kapalı mı? Kapalı. Dur, yazı tam kapalı şu an. Şu an herhangi bir hata olmamış olması lazım. Olmayınca şeyi görmüyoruz. Patronu görmüyoruz. Ama patron mesela şu an hala arabaya binmediğimiz için hala çıkabiliyor. Arabaya bindiğimizde tamam. Güzel, mükemmel bitirmişiz. Birinci gün bitti. Az önce aldığımız uyarı da güne yeniden başladığımız için sıfırlandı.
Nothing bad will ever happen here if I follow safety regulations.
Güvenlik kurallarına uyacağız tabii ki. Tabii açalım lambamızı. Çöp. Tamam, sıkıntı yok. Bu ne? Ha, bak buraları düzeltmek lazım. Lambası falan açık.
Tamam. Topladık buraları. Burada toplanacak başka bir şey var mı? Yok herhalde. Tezgahın üstünde böyle eşya falan. Sigara bırakmışlar. Alamıyoruz. Çöp falan. Birayı da çöp olarak saymıyor. Tamam. Buranın lambasını kapatıp çıkabiliriz. Sıra tuvalette. Lambasını aç. Temiz. Temizse kapat. Temiz mi? Değil. Hadi. Tamam. Mopu alayım ben şimdiden elime. İlla vardır. Yoksa boşa almış olacağız. Cidden boşa mı aldık ya mopu? Neyse, olur öyle şeyler. Bugün niye hiçbir şey yok ya? Kapa. Dışarının lambasını kapa. Şeyi close yaptık. Tamam, dışarıda bir işimiz kalmadı. Reyonlara bakalım. Yani kapanışçılar reyonu da kontrol etmesi lazım çünkü. Reyonlar okey gibi. Eksik falan yok. Her şey düzgün. Mesela şurada eksik olması bizi etkiliyor mu acaba? Bence etkilememesi lazım. Tamam, lambayı kapatalım. Yani bir şey varsa da öğrenmiş oluruz. Yapacak bir şey yok. Ama ikinci gün nedense çok kolay geçti. Bence şu an bir şey kesin var. Evet. Son uyarı. Kaçırılan öğe sayısı 7 mi? Umarım yangın çıkartmayı düşünmüyorsundur. Allah Allah. Olay neydi acaba ya? Ben anlamadım bile mesela.
Nothing bad will ever happen here if I follow safety regulations.
Oğlum yangın tüpü mü yok? Olay o muymuş? Nereden bulacağım ki ben yangın tüpünü? Ne alaka? Yani aşağıda olması daha mantıklı. Ben burayı anlamadım. Tamam. Şunu da koy. Kapa. Tamam. Dükkanın iç tarafını aç bakayım. Tamam, yangın tüpümüz yok. Yangın tüpünü depodan mı çekiyoruz acaba? Aynen. Çok saçma ya. Dükkanın neresinde olduğunun ne önemi var ki? Önce güvenlik falan diyor. Oymuş demek ki. Ha, dışarıda da var çünkü. Tamam. Ama ben orada yangın tüpü olduğunu bilmiyordum. Tamam, burada bir şey yok gibi gözüküyor şimdilik. Abi sen ne yapıyorsun orada? Alo. Patron. Gel yardım et lan. Manyağa bak ya. Adam çalışıyor muyum diye tepeden izliyor beni. Tamam. Çevirdik. Şimdi bak, benim şurada şu an zorlandığım durum şu. Ben nerede ne var bilmiyorum. Hani ilk iş günüm daha bu benim. Kapadık. Onu da kapadık. Mesela tuvaletin kapısını tuvalette olmalı mı? Olmamalı bence. Şeye bakacağım. Buradan dur. Bakalım da sonra. Bak burada tamam. <clears throat> Buraya da koymak lazım.
Tamam. Mesela diğer hata, mesela hata olursa diğer hata ne? Lamba. Tamam. Bence hatasızız şu an. Lambayı kapatmadan önce şeyi bakacağım. Bu ne? Eşim galiba benim. Tamam. Ya bunlarla tamamlamam gerekebilir. Şaka mı bu? Bir tane daha mı var acaba ya? Niye var ki bir tane daha şu an? Çok şüphelendim. Amca nereye koyuyoruz bu sonuncuyu? Tuvalette falan değildir değil mi ya? Her yere bakmamız <laughs> lazımmış gibi geliyor bana. Tuvalette değildir inşallah yani. Dışarı koyduk, buraya koyduk, içeri koyduk. Ya varsa burada ikinci olması lazım mesela. Tamam neyse. Yapacak bir şey yok. Çıkıyorum. Amca şimdi üstümüze atlayacak. Anlık. Tuvaletlerin içine biraz daha yakından bakmam gerekiyor. Kaçırılan öğe sayısı nasıl 4 ya? Olaya bak. <laughs> Şaka gibi. Biz neyi kaçırmış oluyoruz ki? Neyse burada bu oyunun nasıl bir oyun olduğuna bakmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten güzel bir oyunmuş. Ben bunu muhtemelen bir kere daha oynayıp bitirmeye çalışırım. Muhtemelen yayında oynarım. Yayında daha eğlenceli olur. İnsanların önerileriyle şuraya bak buraya bak daha eğlenceli olur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bunu bitirdiğim videonun gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.